Aşağıda eş birim karelere ayrılmış dikdörtgen şeklinde bir tarla verilmiştir. Sarp bu tarlanın köşesinde dikdörtgen şeklinde bir alan ayırarak buraya soğan ekecektir. Sarp'ın soğan ekeceği alan ile tarlası benzer dikdörtgenlerdir. Sarp'ın soğan ekeceği alanın iki köşesi AB. Evet, burada vermiş. AB noktası olduğuna göre diğer köşeleri aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir? Şimdi arkadaşlar ben öncelikle bu AB'yi kısa kenar kabul edeyim. Hani benzer ya, bakın bütün tarlayla soğan ekeceği yer benzermiş arkadaşlar. Dolayısıyla bakın ben bu AB'ye öncelikle kısa kenar olduğunu düşüneyim. Kısa kenar 1, 2, 3, 4 birimden oluşuyor. Yine kısa kenar 8 birimden oluşuyor. O zaman uzun kenarda ne olacak? Bakın uzun kenarın tamamı burada 12 tane. 12 tane x olacak. Ne olacak bakın. Burada bunu sadeleştirdiğiniz zaman 1 bölü 2. 2 katı olduğuna göre arkadaşlar ne olacak? Bu da 6 olması gerekir. Yani 6 birim yukarı çıkmam gerekir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın H, G, H var mı? Şıklarda var. Demek ki bu olabilir. Cevap Bedirne ama biz bunu bir de uzun kenar kabul edersek ne olur ona bakalım. Şimdi uzun kenar bölü uzun kenar şeklinde yapmamız gerekir. Eğer burası uzun kenarsa 4 bölü uzun kenar neydi? 12 idi. Peki arkadaşlar kısa kenar neydi? Kısa kenar 8'di. 8'de kaç olacak? Şimdi bakın bu dikkat ederseniz 4'e böl 4'e böl 1 bölü 3. 8'i 3'e bölerseniz 2.6 gibi bir şey çıkar yakın. 2.6 dikkat ederseniz arkadaşlar 1, 2.6 böyle köşeye bile gelmiyor. Bırakın bu noktalardan birine gelsin. Köşeye bile gelmiyor. O yüzden bu olamaz. Hani o yüzden biz AB'yi kısa kenar kabul edeceğiz. Cevabımız da Bedirne olacak.